Elektrik elektronik derslerine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle breadboard üzerinde basit bir e, led yakma devresi yapacağız. Bu led yakma devresi için gereken malzemeler: bir adet dokuz voltluk pil, bir adet jumper kablo, bir adet led ve bir adet direncimiz lazım arkadaşlar. Bu direncin sizlere renklerini söyleyeyim ve kolaylık sağlansın sizlere de. Bu direncimizin renkleri kahverengi, siyah ve turuncu renktedir. Malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi ledimizin yapım aşamasına geçelim. Şimdi breadboard üzerinde herhangi bir noktaya ledimizi koyduk. Ledimizin uzun tarafı artı kısmımız, kısa tarafı eksi kısmımız. Uzun tarafını ben sağ, sağ tarafa bıraktım. Sağ tarafta kaldı yani uzun tarafı. Bu uzun tarafından, yani uzun kısmından, artı kısmından bir tane direncimizi aldım. Direncimizin diğer bacağını ise artıya yönlendirdim. Evet. Ledimizin uzun bacağından bir adet direncimizin diğer bir bacağını aldım. Diğer bacağını ise artıya yönlendirdim. Şimdi gelelim ledimizin kısa tarafına. Kısa tarafı kısa tarafının bir adet hizasından jumper kabloyu aldım. Bu jumper kablonun bir bacağını da eksiye yönlendirdim. Yani bu kısa tarafından şu işlemi yaptım. Kısa tarafının bacağından jumper kabloyu aldım ve diğer jumper kablonun da bacağını eksiye aktardım. Şimdi gelelim devremizi çalıştırmaya. Devremizi çalıştırmak için dokuz voltluk pili artı olan kısmı artı tarafına, artıyı bu tarafta bıraktık arkadaşlar. Artıyı buraya bağlıyorum. Eksi olan tarafını da eksiyi bu tarafa bağlıyorum. Ve gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.